Dostlar cümleten selamun aleyküm. Hayatımda hiç yapmadığım bir şeyi yapacağım. Bir takipçimizden PK esnasında 30 adet Silver Gem kırar mısın dedi. Ben de kardeşim yapmayalım. 30 tane Silver Gem bugünün şartlarında 3 GB para eder. Ortalama olarak bakıldığında da 750 TL gibi bir rakama tekabül ediyor. Biliyorsunuz ben tamamıyla emekçi bir insan olduğum için yapılan her şeyin bu şekilde kumara gitmemesi taraftarı bir insanım. Satıp ya karakterimize item ya da cebimize koyma taraftarı bir insan olduğumdan dolayı bir bakıma da üzüldüğümü de belirttim. Senin dedi canın sağ olsun kardeşim dedi. Sıkıntı yok dedi. İstediğin gibi dedi. Ben de eyvallah kardeşim dedim. Kardeşim burada mısın? Ben inceden başlıyorum kırmaya.
Buradayım buradayım. Hadi al.
Tamamdır. Haydi bakalım.
Alttan göreyim güzel dropları, hadi hayırlısı.
Hadi bismillah diyelim. Allah'ım sen utandırma ya Rabbim, videodayız.
Hadi hayırlısı.
Hop. Iron Impact.
Canım sağ olsun ya. Sıkıntı yok.
Kanka. Hop. Iron. Ananı avradını. İki tane peş peşe Iron Impact geldi. Tamam.
E de olabilirdi onlar. DS de olabilirdi.
Evet. Cold Dagger. Tamam. 30 M'i var mı? Bakalım hemen. Oy. Cold Dagger 44M. Çok iyi. Tamam.
İyi tamam.
Tamam.
3-4 tane kurtardım.
Gayet güzel. 5 taşı kurtardık. Hemen hemen.
Aynen.
Iron Impact.
Yine milyon impact.
Impact pardon. Ayda diye düştü la.
Ha.
Yapma bunu. Videomuz kayıtta. Hemen iki tane hızlı olmadı.
Hadi bana bir takı al. Kok mok al.
Kankam 21 tane kaldı.
İyi gidin iyi. Kok alsan tamamen yeterli. Takarım onu.
Raptor. Raptor. 12M.
Lego, kok.
Raptor 12M. Iron Bow 2.5M.
Iron Ball bankada dolu ya. Dün full Iron Ball attım neredeyse. Iron Ball şart.
Kankam 3 tane hızlı basacağım.
Tamam.
Onaylıyorsan.
Tabii. Kafana göre.
Ne geldi? Çöp. Komple çöp. Shell, Blade Axe vesaire. Şimdi 3 tane yavaş kıralım. Bozdum. Tekrar. Şart attı. Oğlum şart istemiyoruz. Bir tane güzel bir takı. Hop.
Bir takı yeterli ya.
Güzel bir takı yeterli bir tane.
Aynen, güzel bir takı yeterli.
Şu an 12 tane kaldı.
Hadi hayırlısı.
Haydi bakayım. Haydi bakayım.
Tamam.
Kardeşim.
Kurtardık parayı ya.
Kurtardık. Paramız kurtuldu. Artı üzerine şu an bakalım EE'miz ne kadar? Kanka EE artı 6 445M ise hemen buyuna geldim. Oy. En yüksek buy 161M kardeşim. Ve büyük bir ihtimal bunu da 180'den filan satıyorlardır bu adamlar.
Tamam, 250 M para harcadım işte toplamda. O dünden zarar ettiğim 40 M'i saymazsan 250 M.
Tamam. İki tane seri kırdım. Boş.
Tamam.
Son 7 tanemiz kaldı.
İyi hadi bir tane daha alırsın olur.
Şart. Hayırlısı. Ben buradan bir tane daha şöyle hani unique. Güzel bir unique.
Bir DS aldım yeter ya.
Oy bak DS'ye ihya oluruz. Iron Impact. Kankam son ikimiz kaldı. Artık hayırlısı olsun diyeceğiz.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Raptor. Son. Ananı avradını. Graham.
Canın sağ olsun. Sıkıntı yok. İşin zevkindeyim ben ya.
Kankam batmadığımız sürece hiçbir sorun yok aslında.
Hemen hemen kafa kafaya ya. Batmadık bence.
Kankam 30 tane Silver Gem 8.5M'den topladık değil mi?
Aynen. Ortalama 8,5 M.
Hesaplayalım. Hesaplayalım.
250 M. 250 M, 255 M abi.
255 M.
Aynen.
8 yani burası ne yapıyor babam? Bir tane iki Raptor. Başka Raptor'umuz var mı? Yok. İki tane Raptor. Iron Impact. Şunları şöyle bir yuvarlak bir hesap yaptığımda 40 M burası. Eagle'ye 180 M desek 40 M burası. Kanka paramız çıktı ama üzerine 3-5 M bir şey kaldı yani. Fazla bir şey kalmadı.
Yani yok, çok önemli değil.
Maksimum 15 M falan karımız var buradan.
Hem video çıksın hem de şansımız denemiş olalım.
Aynen. Varmış yani varmış bir şeyler.
Aynen ben de dün 4'te kırdım ya. Bir tane EE aldım. Bir tane de Belt of Life aldım. 180'e 182'ye Belt of sattım. E'yi de 160'a sattım herhalde. 162 miydi?
Kanka 166'ya buyu var.
165 miydi?
Bak bu serverda 166'ya buyu varsa 03'te daha pahalıya vardır.
Ya yok ya öyle direkt paraya toplayayım da hemen bir daha taş alayım kırayım diye manasında yaptım ben onu.
Anladım kankam. Ben hemen videomuzu kapatalım.
Hemen itemleri de hatta sana şöyle hemen şu baba itemleri vereyim.
Tamam. Eline sağlık.
Üzerimde zaten.
Eyvallah. Babaları versen yeter ya. Geri kalan kalsın, sıkıntı yok kankam.
Kankam hemen attım sırada.
Basarsın kendine.
Yok babam ben buz harcayacağım da İB basacağım he. Heh.
<laughs> Olsun ya, basarsın belki, ne olmuş?
Yok yok dur kankam vereceğim hepsini. Bekle videoyu kapatayım hemen dönüyorum.
Sıkıntı yok.
Dostlar gördüğünüz gibi batmadık şükürler olsun. Gönül isterdi ki bir drop daha alalım. Ama olsun sıkıntı yok. Ben gayet keyif aldım. Kendi silver'ım olmuş olsaydı kesinlikle üzülürdüm. 30 tane silver gemi kasmak için emin olun hemen hemen 7-8 gün JR'lere falan giriyoruz. Durumu böyle özetlemek lazım işin aslı. Sabah akşam çift çar JR'ye girdiğimiz için. Neyse arkadaşımıza Amir 01 arkadaşımıza güvenip de Silver Gem'lerini verdiği için teşekkür ediyoruz. Videomuzu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.